Naruto'daki en iyi arc hangisi? Bu soru sorulduğunda çoğu kişinin aklına ilk gelen cevaplar belli. Chunin sınavının heyecanı, Sasuke'nin kaçışının duygusal şoku ya da 4. Büyük Ninja Savaşı'nın destansı anları vesaire. Çoğu insan bu arkları söyler. Ama dürüst olmak gerekirse bu arkların çoğu belli bir formülü takip ediyor. Kahraman güçleniyor, kötüyle yüzleşiyor ve kazanıyor. İyi çocuk kazanıyor çünkü iyi olması yeterli. Bu ezber sadece Naruto'da da değil, tüm shonen türünün temeli aslında. Ama Pain Arc, bu arkta Naruto ilk defa gerçekten haklı değil. Ve bu da Pain Arc'ını diğerlerinden ayıran ilk kırılma noktası. Pain Arc öyle bir arc'tı ki ana karakter Naruto değil Pain gibiydi adeta. En son bu kadar haklı bir villain'ı nerede izledik hatırlamıyorum bile. Naruto'nun başından beri inandığı her şey, arkadaşlık, barış, kimseyi öldürmeme ideali bu arc'ta ilk kez karşılıksız kalıyor. Çünkü Pain onun fikirlerini test etmiyor. Onları paramparça ediyor. Ve daha kötüsü haklı da çıkıyor. Tıpkı Naruto'nun kendini savunamaması gibi biz izleyiciler de Pain'in fikirlerini çürütemiyoruz. Naruto'yu savunamıyoruz. Pain'in yaptığı şeyler korkunç olabilir. Evet. Köyü yerle bir etti, yüzlerce masum insanı öldürdü, hatta Kakashi'yi bile aldı bizden. Ama bu yıkımın arkasındaki nedenler ilk defa bir kötü karakterin elini bu denli kirletmesine rağmen haklı dedirtiyor. Ve bu da Naruto'nun Pain'e karşı ilk başta savunduğu fikirlerin ne kadar çocukça kalabildiğini gözler önüne seriyor bence. Şimdi bir düşünün. Seride daha önce ne zaman bir karakter çıkıp Naruto'ya sen yanlışsın dedi ve biz de bunu ciddiye aldık. Ne zaman bir düşman sadece güçlü olduğu için değil, fikriyle tehdit oluşturdu. Ve Naruto ne yaptı? Sadece anlamaya çalıştı. İşte Pain bunu yaptı ilk kez. İlk kez bir villain ana karakteri bu denli gölgede bıraktı. Anime tarihini bırakın, dünya sinema televizyon tarihinde bir villain'ın bu denli dikkat çektiği ve bu kadar popüler olduğu çok çok az yapım var. Shonen türü için bu çok radikal bir şey zaten. Pain köye geldiğinde hepimiz şunu düşündük. Şimdi Naruto gelecek ve her şeyi düzeltecek. Çünkü böyle alıştık bu zamana kadar. Ve her kriz Naruto'nun geliş sahnesiyle çözülüyordu. Ama bu kez işler öyle yürümedi. Naruto'nun gelişi bile bu kez işleri kurtarmaya yetmemişti. Ve köyün yıkılmış halini gördüğümüzde izleyici olarak içimizde tuhaf bir suçluluk vardı. Sonuçta biz de Konoha'yı sevip iyi biliyorduk. Ancak sebepleri öğrendiğimizde nefret etmemiz gereken villain'a empati duymaya ve o çok masum gördüğümüz Konoha'yı da katil görmeye başladık. Bu his Pain Arc'ı diğerlerinden farklı kılan ikinci şeydi. İlk defa iyi karakter haklı, kötü karakter haksız değildi. İzleyici bu arkta sadece Naruto'yu izlemiyor, onunla birlikte utanıyor, onunla birlikte sorguluyordu. Naruto ve belki de biz izleyicilerin de acı dediği kavram aslında Pain tarafından bakıldığında adalete dönüşüyor. Alanın ortasındaki o konuşmaya kadar olayların Naruto tarafından bakan, Pain'den nefret eden, onun yok olmasını isteyen biz bir anda Pain'in tarafından da olayları dinleyince ve aslında Naruto'nun almasını istediğimiz intikamı zaten Pain'in o an alıyor olduğunu ve bunun bizi acıttığını görünce Naruto'nun almasını istediğimiz o intikamın çözümden daha çok bela getirdiğini ve nefret zincirini tetiklediğini görüyoruz. Artık Kakashi'yi kaybetmenin, Jiraiya'yı kaybetmenin acısını unutup yavaş yavaş Pain'i anlıyoruz. Ve Naruto ilk defa bir düşmanla savaşmıyor. İlk defa bir ideolojiyle yüzleşiyor. Ve bir noktada izleyici şunu fark ediyor. Eğer Naruto burada intikam alırsa aslında kaybeden biz olacağız. Çünkü o zaman Naruto artık Jiraiya'nın öğrencisi değil. O zaman Naruto Pain'den farkı kalmamış birisi olacak. Bunu biz fark ediyoruz ama Naruto da fark ediyor. Ve bu farkındalık onun karakter olarak en büyük evrimini başlatıyor. Artık mesele daha güçlü teknikler öğrenmesi değil. Bu arkta güç dediğimiz şey kontrol etmek. Yok etmemeyi, intikam almamayı seçmek demek. Naruto ilk defa bunu başarıyor. Çocukken içinde tuttuğu bütün öfkeyi, yalnızlığı ve kaybı ilk defa bir yumrukla değil bir kelimeyle bastırıyor. Ve evet, tam da bu yüzden Pain'in en büyük yenilgisi yenildiği anda gelmiyor arkadaşlar. Anlaşıldığı anda geliyor. Çünkü artık onun da söyleyecek sözü kalmıyor. Hiçbir zaman parçalamaya çalıştığı ancak onun da esiri olduğu o nefret zinciri dışında bir yol görememiş ki. Naruto da onu affedip bu zinciri parçalama kararı verdiğinde Nagato'da yeni bir umut yeşeriyor. Ve bunu yaparken biz de izleyici olarak bir kahramanı alkışlamıyoruz burada. Bir çocuğun büyümesini izliyoruz. O yüzden bu sahne Naruto tarihinin en sessiz ama en gürültülü savaşı. Fikirlerin, acıların, kayıpların birbirine çarptığı bir noktada. Hiç kimse kazanmıyor. Ama belki ilk defa bir şeyler değişiyor. Bu yüzden Pain Arc bir dönüm noktası bence. Shonen evreninde ilk defa bir karakter gücünü göstermek için değil, gücünü kullanmamayı seçtiği için kazanıyor. Buraya kadar Arc'ı felsefi olarak inceledik ve ben bu kısımların aşırı değerli, aşırı özgün, aşırı eşsiz bir arc olduğunu düşünüyorum. Siz de lütfen bu videoyu durdurup bu kısma kadar anlattıklarımla ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce Pain Arc bu bakış açısıyla gerçekten diğer arclardan farklı ve eşsiz bir arc mı? Yorumlara yazın bakalım. Şimdi de arc'la ilgili biraz daha teknik detaylara ineyim. Sonuçta sadece felsefi mesajlarla değil, sinematografik anlamda da hikaye örgüsü, animasyonları, müzikleriyle vesaire çok değerli bir arc. Şimdi mekan ve yapıdan başlarsam, Pain Arc'ta mekan sadece arka plan değil, bizzat karakterler gibi çok önemli bir noktada aslında. Konoha'nın yıkımı sadece fiziksel bir felaket değil arkadaşlar. İdeolojik bir çöküşün sahnesi ve bunun sembolü. Naruto'nun çocukken koşturduğu, ramen yediği, yalnız oturduğu o sokaklar bir anda toz oluyor ve bu çöküş bir reset gibi çalışıyor. Çünkü artık Konoha'nın düzeni ve Naruto'nun fikrinin savunulması değil, Yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Pain'in Shinra Tensei'si seyirciye şunu diyor kısaca. Sizin kendi barış anlayışınızla kurduğunuz bu sistem çürümüş bir sistem ve ben bunu yıkacağım. Ve Konoha artık içinde taşmış tüm ikiyüzlükleriyle birlikte çökmüş bir sistem oluyor burada. Yani oldukça büyük bir sembolizm var ortada mekansal olarak. Animasyon konusuna gelirsek Naruto'nun Pain'le dövüştüğü o çizgi filmimsi animasyon. İşte o yüzlerin uzadığı, mimiklerin çığırından çıktığı, efektlerin neredeyse absürtleştiği o sahneler. Tartışmalı mı? Evet. Ama kötü mü? Ben öyle düşünmüyorum. Çünkü o animasyon kaosu Pain'in yarattığı ruh halini, o çılgınlığı müthiş temsil ediyor bence. Klasik animasyon tarzından çıkılması mükemmel bir seçimdi. Aynı şekilde bu animasyona uygun absürt dövüş kurgusu, koreografiler vesaire bence hepsi harikaydı. Ayrıca Naruto'nun Kyuubi'ye dönüşme kısmı da artık sanatsal bir sunuma dönüştü. Müziğiyle, görsel şöleniyle muhteşemdi. Bu arkla ilgili negatif söylenebilecek tek şey var. O da anca yan karakter eksikliği olabilir. Ama ben bunun çok da ciddi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Zaten Naruto genel olarak yan karakterlere çok yer veren bir anime. 40 yılın başı bir tane ark da sadece Naruto ve o villain'a özel olabilir. Yani ne var ki bunda? O yüzden ben böyle bir yorumu çok geçerli kabul etmiyorum. Ama illa kötü bir yorum yapmak isteyen varsa yapsa yapsa anca bunu yapabilir bence. Ve tüm bunlarla birlikte arkadaşlar benim tükettiğim, benim gördüğüm arklar içerisinde Pain Arc kesinlikle anime tarihinin en iyisi. Yani buna yakın anca Attack on Titan'daki Shiganshina'ya dönüş arkını görebiliyorum. Ama ikisi için de Pain Arc bence bir tık daha iyi. Ama bu kıtlık benim tükettiğim anime sayısının size göre daha az olmasından da oluşabilir. Eğer siz benden daha fazla anime tüketmiş ve o tükettiğiniz animelerde daha iyi arklar olduğunu düşünüyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Sizce bundan daha iyi bir ark var mı? Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve böyle videoların devamından haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.